Hemen Dil Awaiz'i çağır.
Tabii efendim.
Şimdi bırak o işte uğraşmayı, hemen odasına git ve buraya gelmesini söyle. Hadi durma.
Peki efendim.
Amcat diye bir bey sizi görmek istiyor.
Amcat da kimmiş? Bu saatte burada ne işin var? Şimdi işinin başına dön hadi. Amcat diye biri bu saatte beni mi görmek istemiş?
Beni görmek istemişsin.
Nedir bu? Senin asıl yüzün bu sanırım. Çok ucuzmuşsun. Senin bu kadar ahlaksız biri olduğunu hiç düşünmemiştim. Nedir bu?
Sen neden bahsediyorsun ha? Ben öyle bir kız değilim. Sen beni ahlaksızlıkla suçlayamazsın. O benim Kaşan abim. Konaktayken bana sürekli çok kötü davranırdı ve onu defalarca konaktakilere şikayet ettim ama hiç kimse bana inanmadı. Doğru söylüyorum. Niye bana öyle bakıyorsun? Ben öyle biri değilim. O gün düşündüğün gibi bir şey olmadı. Bak, bu yalan değil. Kaşan abiye bana kötü davranmamasını söylemeye çalışıyordum. Ona düzgünce anlatmak istedim. İnan bana böyle oldu. Yalan söylemiyorum.
O gün bu fotoğrafı kim neden çekti bilmiyorum. Hem neden sana göndermişler? İnan bana benim haberim yoktu. Bu numaranın kime ait olduğunu kolayca bulabiliriz.
Sen beni ne sanıyorsun söyler misin? Sence ben neyim? Cahil ya da aptal mı? Hiç saygınlığım yok mu? Kız kardeşinin ne yaptığını biliyor musun? Beni rezil etti. Herkesin gözü önünde. Ailemin ve bütün arkadaşlarımın gözü önünde. Beni terk edip gitti ve şimdi sen... Şu an ne kadar kızgın olduğumu bilemezsin. Farkında olmadan bir şey yapabilirim. O yüzden evimden bir an önce gitmeni istiyorum. Çünkü ne hayatımda ne de evimde senin gibi birine yer yok. O yüzden de çık git evimden. Hemen git. Bir dakika bile durma burada.
Ne olur inan bana, yalan söylemiyorum İskender.
Tek bir kelime daha etme. Hayır. Bu evde senin gibi birini istemiyorum. Bana aynı şeyi tekrarlatıp durma. Şimdi lütfen git bu evden.
Hayır, gitmeyeceğim.
Beni takip et.
İskender lütfen dinle beni.
ਹੰਝੂ ਮੇਰੇ ਯਾਦਾਂ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਦਰਦ ਵਿਛੋੜੇ ਵਾਲੇ ਰੂਹ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਦਾਗ ਬੇਵਫਾਈ ਵਾਲੇ ਦਿਲੋਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਖੇਡ
İskender. İskender ne olur dinle beni. Kesinlikle düşündüğün gibi bir şey değil. Beni dinlemek zorundasın. Babam bunu duyarsa kalbi kesinlikle dayanmaz. Ona bir şey olmasını istemiyorum. Lütfen beni evden gönderme.
तन्हाई को जहर मानते हैं, होती है बेसब्र जानते हैं। मैं फिरूं दर बदर या रहूं बेनिशां, बेचारा ये दिल ले जाऊं कहाँ, मेरी बेबसी को संवार दे।
Evet gelin hanım, beni çağırmışsın.
Dinle, biraz para ayırmıştım. Lütfen onu Mezar İşleri Müdürlüğü'ne gönder. Eğer gönderdiğim miktar yeterli gelmezse daha fazlasını gönderirim.
Tamam Roşan. Bugün seni iyi gördüm.
İyi olmak için uğraşıyorum.
Kendini kontrol etmeye çalışman çok iyi bir şey. Bütün bu olanların aslında senin hatan olmadığını hepimiz biliyoruz. Faria'yı yetiştirmek ve iyi bir eğitim almasını sağlamak için elinden geleni yaptın. Bütün bunlar kaderin bir oyunu.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İçimden bir ses. Farya'nın çok yakında döneceğini söylüyor. Burası onun evi. O yüzden de bizden vazgeçeceğini sanmıyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Ama bu konuda beni rahatsız eden bir şey var. Geri dönerse Şahabuttin'in göstereceği tepkiden korkuyorum.
Ne tepki gösterebilir ki? Ne yapabilir? Yabancıların çocuklarını affetmeyi biliyor. Benim çocuğumu mu affetmeyecek yani? O benim kanımdan. Ve ben bu konağın geliniyim. Kızımı affetmek zorunda. Sen bunu düşünme lütfen. Affetmeyecekmiş.
Doğru söylüyorsun. Ama zamanı gelince insanın uzlaşmayı da bilmesi gerekir diye düşünüyorum. Bunu Dil Avaiz'in şansı ve Faria'nın da şanssızlığı olarak düşünebilirsin. Artık Dil Awaiz o evin gelini ve İskender'in de karısı. Biz istesek bile artık bu gerçeği değiştiremeyiz.
Biliyor musun? Farya'nın bu kadar aptal olduğunu sanmıyordum. Böyle bir şey hiç aklıma gelmezdi. Eğer böyle bir şey yapacağını bilseydim, o zaman... Her neyse.
Ama yine de sana bir şey söylemek istiyorum. Dil Awaiz şu anda İskender'in sayesinde gerçekten çok mutlu. Yani onun karısı olmanın mutluluğunu yaşıyor. Ancak unuttuğu bir şey var. İskender'le onu ben evlendirdim. Eğer bu evliliğe izin verdiysem onları ayırmasını da bilirim.
Şahit oldum. Eğer istersen ona da sorabilirsin. Teyzem beni her türlü kötülükten korudu. Bütün kötülüklere karşı önümde bir kalkan gibi durdu. Ve bana savaşmayı öğretti. Yalan söylememeyi de. Bütün gerçek bu. Sana yalan söylemiyorum. Eğer kalbinde bana yer yoksa önemli değil. Ama sen hep benim hayatımdaki ilk ve son erkek olacaksın. Sen artık benim kocamsın. Hayatımdaki tek erkeksin. Hep öyle kalacaksın. Biri benim için kötü planlar peşinde. Gerçeği öğrenecek güce sahipsin. Eğer istersen mutlaka öğrenirsin. Benim hayatım büyük acılar içinde geçti İskender. İnan o kadar çok şeye katlandım ki. Ama bu iftira en kötüsü oldu.
Anju mere yaadan di kahani kehnde ne, dard vichhode wale rooh vich rehnde ne, daag bewafai wale dilon nahi lehnde.
Nawab Bey, sizi rahatsız ettiğim için özür dilerim. Ama bir şey konuşmam gerekiyor.
Her şey yolunda değil mi?
Nawab Bey, biliyorsunuz hayatım boyunca ben bu konağa hizmet ettim efendim. Ve her zaman elimden geleni yapmaya çalıştım.
Herkesle yakından ilgilenip ev halkına saygı duydum. Burayı her zaman kendi evim olarak gördüm.
Akkabi, sen de benim için bu konağın en iyi insanıydın. O yüzden bana böyle şeyler söylemene kesinlikle gerek yok. Ne istiyorsan çekinmeden söyle.
Demek istediğim, Dil Awaiz kızımı en iyi şekilde yetiştirmek için elimden geleni yaptım. Onu büyük bir sevgi ve fedakarlıkla büyütmeye çalıştım. Ancak bu evin sorumluluklarıyla birlikte onu yetiştirmekte çok zorlandım. Ama yine de elimden geldiğince Nawab Bey, onun için en iyi olanı yaptım.
Akkabi, doğrusunu istersen sana bu konuda minnettarım. Aslında bana hayatım boyunca karşılığını veremeyeceğim bir iyilik yaptın. Dil Avaiz'i kendi çocuğun gibi en iyi şekilde yetiştirdin. Ama anlamadığım bir şey var. Bugün gelip bütün bunları söylemene ne gerek vardı bilmiyorum.
Aslında
Akkabi, ben senin patronunum. Bu nedenle de içinden her ne geçiyorsa söyle.
hanımefendi benden Dil Avaiz'in çocukluk oyuncaklarını toplamamı ve çöpe atmamı isteyince ben de size geldim. Ne yapacağımı bilemedim. Beyefendi, onlar benim Dil Avaiz'imin çocukluk anıları. Söyleyin, ben onları nasıl atayım?
Sen hiç merak etme. Roşanara'yla bu meseleyi konuşacağım. Kızım Dil Avaiz'in her şeyi benim için de çok değerli. Eskiden neredelerse yine orada olacaklar. Onlara hiçbir şey olmayacak. Hiç kimsenin onun eşyalarına dokunmasına asla izin vermem. Bu mümkün değil.
Çok teşekkür ederim.
Bunu bir daha söyleme. Dinle. Ben senin hem patronunum hem de oğlun Navab'ım, tamam mı? Ve sen benim büyüğümsün. Bana teşekkür ettiğin zaman çok utanıyorum Akkabi. Çünkü büyüklerin teşekkür etmesi iyi bir şey değil.
Bu anlayışınız için çok teşekkür ederim. Hep mutlu olun.
Lütfen, lütfen.
Navab Bey, oturun lütfen.
Gel hadi. Hayır olmaz.
Ama bu...
Lütfen. Roşanara. Roşanara. Sana seslendiğimi duymuyor musun? Dil Avaiz'in eşyalarını konaktan atmalarını istemişsin, bu doğru mu? Dil Awaiz bu konağın kızı, unuttun mu? Bu evde herkes gibi onun da hakkı var.
Doğrusu Akkabi'nin ağzında bakla da ıslanmıyor.
Ama bu benim sorumun cevabı değil Roşanara. Sana bir soru sordum ve onun cevabını istiyorum. Bunu yapmasını istedin mi?
İstedim. Ne var bunda?
Söylesene, o küçük oyuncaklar seni neden bu kadar rahatsız ediyor? Onlardan ne istiyorsun?
Dilavaiz'in bana yaptıkları sence yeterli sebep değil mi? Başka ne sebebi olabilir?
Sana bunları Dil Awaiz değil, kendi kızın yaptı, beni anladın mı? Bunu bir an önce kabul etsen çok iyi olur. Boşuna direniyorsun. Lütfen artık her şey için Dil Avaiz'i suçlamaktan vazgeç.
Peki sen neden her şey için beni suçluyorsun?
Roşanara. Biliyorsun, bir anne baba kızlarını evlendirdiği zaman onların eşyasını sokağa atmaz. Tam aksine onları saklarlar.
Sadece değer verdiğin insanların eşyasını saklarsın.
Bu konuda yanılıyorsun. Ne olursa olsun eşyalarını saklamalısın.
Dil Awaiz. Hayatımız boyunca kim var kim yok herkesin başını derde soktu.
Sen ne söylersen söyle. Dil Avaiz'in hiçbir eşyası hiçbir zaman bu evden dışarı çıkmayacak. Ve bu benim son kararım.
Bir şey mi istemiştin? Bir şeye ihtiyacın varsa evdeki hizmetçilerden birine söyle.
Hayır, sadece ona çay yapmak istemiştim.
Çayı neden sen yapıyorsun? Nuri!
Buyurun hanımefendi.
Nuri, çayı o mu yapacak?
Hayır hanımım.
Hadi git çay yap.
İskender'in hizmetini yapmak hoşuma gidiyor. Çayı ben yaparım. Sen gidebilirsin.
Dil Awaiz, bir şekilde bizim hayatımıza girdin. Buna katlanmak zor. Sadece İskender için değil, benim için de gerçekten zor. Böyle davranarak farkın olduğunu ortaya koyamazsın. Aile içindeki saygınlığımızı her zaman korumamız gerekiyor. İstersen sevgi ve ilgiyle insanların kalbini kazanabilirsin. Ama kalplerde yer etmek kolay değildir. Bu gerçekten çok zordur. Canını feda etmelisin. Bunu uzun yıllar yapmalısın ki anca hedefe varabilirsin. Kalbinin muradına erersin.
Bunun için elimden geleni yapacağım. Kimsenin benden şikayet etmesine izin vermeyeceğim. Ömrüm boyunca zor sınavlardan geçtim. Çok kötü insanlara tahammül ettim. Göğüslerinde kalplerine taş taşıyanlara.
Sen üvey annenden mi bahsediyorsun? Üvey annelerin kalbi katı olur. Annen ne zaman öldü söyler misin lütfen?
Bana söylendiği kadarıyla doğumum sırasında ölmüş.
Çok güzel bir kızsın. Annen de öyle olmalı.
Bilmiyorum ki. Hatta onun fotoğrafını bile görmedim. Ama biliyor musun? Aklımda ve kalbimdeki her şeyi konuştuğum küçük bir resim çerçevem var. Ne zaman bir şeye üzülsem o çerçeveyi anlatıyorum ve kendimi annemle konuşuyor gibi hissediyorum. <laughs> Bunun sana tuhaf geldiğini biliyorum. <laughs>
Çok acayip. Gidebilirsin.
Aa, evet çay.
Bu gerçekten çok önemli. Bir an önce o numaranın kime ait olduğunu bulmanı istiyorum. Evet. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Teşekkür ederim. Sen artık gidebilirsin. Bizim bir şey konuşmamız gerek. Oturabilirsin. O numarayı araştırıyorum. Çok yakında ortaya çıkacaktır. Böylece gerçeğin ne olduğu da anlaşılır.
Ben kendime güveniyorum. Kim olduğu ortaya çıkınca sana anlattığım her şeyin doğru olduğunu anlayacaksın.
Ama eğer anlattıkların yalan çıkarsa, o zaman burada bir dakika bile duramazsın.
Seni kandırmadığımı göreceksin. Bu konuda beni istediğin kadar sınayabilirsin.
Ne yapabilirdim? Buna mecburdum.
Aa, Dil Avaiz'i sıcak bir şekilde karşılamış olmalısın. Çok değişmiş olmalı.
Artık hiç kimse Dil Avaiz'i tanıyamaz. Üstünde göz kamaştırıcı bir elbise vardı. Taktığı mücevherler çok pahalıydı. O kadar güzel görünüyordu ki gözlerimi ondan alamadım.
Demek oluyor ki Fariya'nın pabucunu dama attı.
Evet. Keşke Fariye böyle bir aptallık yapmasaydı. Bütün bunlar olmazdı.
Anlıyorum. Bu arada yengem Dil Avaiz'i gördü mü?
Hayır tabii ki. Bu durum onu çok öfkelendirdi. O günden beri odasından çıkmadı. Ama Dil Awaiz onu görmek için odasına gitti.
Eminim gösteriş yapmak için gitmiştir. Ona kendini göstermek ve ben büyük bir ailenin geliniyim demek istemiştir.
Evet. Ben bu konuda hiçbir şey yapamadım. Çok çaresiz kaldım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.